Evet arkadaşlar, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Reals'ta oynuyoruz. Nasıl mı diyorsun? Hemen internet açalım. Biraz malmışım ben. Mal olduğum doğrudur. Neyse. Asıl videomuza geçelim. Aa! Aa! Yardım ekran. Doğru yaptıysam yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumları açmayı öğrendim. Açtım yorumları. Şu anda açık da. Dur. Allah'ım! Abi! Bakın. Grak! Şıkrak! Oluyor oğlum. Adamı madam ederler. Akıllı olun, aklınızı alırız. Neyse, videomuza geçelim. Sunucu bölgesi Fransa. Fransa'da Reals'ı oluşturuyorum. Reals'ta olanlar söylesin, arkadaşlık isteği atarız. Beraber oynarız ha. Düşünsenize, size de ev yaparım. Ama ben ablama yaparım. Ablamın evinde bir kadın karakteri kalmak istiyorsa kalabilir. Bir şey diyeceğim. Adam bro gibi karakter gelirse de benim evime girsin. Bro olmayan ezik deliler giremez asla benim evime. Yarım delileri. Neyse. Yarram maramı söylemeyelim. Ayıp oluyor. Videodayım ya. Heh. Neyse. Arkadaşlar. Bayıldım. Kim bilir sizde var mıdır? Bakkalım. Hani Arda'nın bakkalı var ya. Aynı benim de var. Özellikle arkadaşlar balyozlar beş bin T L. Bakın Vup, Vup'un bakkalı. Benim ismim Vup'tu. Reals'tayken ismim böyle Carvelik oldu. Onun için gerçek ismim Vup. Soyadımı Carvelik sayın siz. Burası satıcının yeri. Ezgi ev yapacak kendine. <laughs> Neyse. Kaldığımız yerden devam edelim. Burası benim bakkalım aga. Evime dalga geçmeyin. Evim güzel diyenler yorumlara yazsın aga. Dur biraz daha yatak ekleyek. Yani bekle.
Yara. Yara. Abi. Nene bir de yarasaydık. Yaram. Bekle. Aga ben bir tane daha yapmak istiyorum ama. Tamam buraya koyak. Lan. Dur. Yanlış koyduk. Yarram. Buraya koyamayız ki anasını. Neyse. Tatlım. Ben yaptım ben ben. Aga. Böyle kadın sesleri de ablamdan öğrendim. Yorumlara yazın. Niye ablan öğretti değil. YouTube'da görüyor bana öğretiyor. YouTube'da görüp bana öğretiyor. Ben ne yapayım? Hadi bir şey diyeyim bakayım. Yani bekle. Ah. Kışı olmayan bir yatak. Kışı yok. Götü. Ayrı zamanda. Neyse biz devam edelim. Şu anda buralar bura güzel ilerliyoruz. Bakın arkadaşlar size bir şey göstereceğim. El alemin götünü çağıralım şuraya. Yarrağım bir çağırıyoruz. Yarrağım köylüsü. Çağırdım. Aa, olma. Lan! İzlemeyin lan. Siktir git köyümden. Gördünüz mü? Ama bu olmadı, dur. Hazır. Bakın bu oldu. Lan! Hiçbir köylü benim evime giremez. Gireni, gireni deşerim. Ona göre adamım adam ederler. Akıllı ol, aklını alırım.
Katman kayısı. Anya kanya yazıyor. Hiç kırılmayan bir blok. Kendisi hiç kırılmıyor. Biliyorsunuz değil mi? Kim vursa vursun kendisini kıramayız. Hiçbir, hiçbir güç katman kayısını kıramaz. Herobrine bile. Bob Herobrine'dan çok güçsüz. Buna dört kere vuruyoruz. Demiştim. Dört kere vurdum öldü. Ollama. Adamı madam ederler. Bin defa adamı madam ederler. Akıllı geril ederler. Olsaydı oğlum. Minecraft Fordileri şehrine benzeteceğim. Sizden kopya çekmeyeceğim ama onlardan. Sadece küçük bir şehir yapacağım. Onlar koskoca şehre bakıyor oğlum. Ben min minnacık şehre bakarım. Belediye binası yapmam. Şehir yapmayacağım oğlum. Şehir yapmak. Şehir yapmak yarrağımın günü sürer. Yarrağımın yılı sürer şehrim. Şehir yapmak. Yani bekle de. Adamı adam ederler, akıllı ol aklını alırım. Heh, devam edelim. Eşya yapma masasına giriyorum. Altın blok ve elma alacağım. Şimdi son olarak olarak elma alacağım. Abi! Bakalım elmayı büyü yapabiliyor muyuz? Yani büyü masası burada. Hayır. Ama bir şey diyeceğim.
Kendi masanın altını bile süpürdün mü?
Ya. Ya. Aga. Yapma.
Dur. Ne? Ya hadi oradan be. Ayşe gele gel. Ayşe gele gel gel. Gel gel. Gel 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 gel. Ayşe gel. Bakalım bu ne yapıyor? Altın havuç. Çok keyifli. Ama altın elma daha kuvvetlidir oğlum. Karpuz yiyeceğim. Niye yenmiyor lan? Dilimli. Dilimli olduğu için mi yenmiyor? Bu yenir mi? Bu ne ya? Tadı çok güzel ama. Ben karpuzu gerçek hayatta yiyorum. Büyülü elma yemiyorum. Onun için büyülü elma kazandı. Anya kanya. Bir dahaki evimi Anya kanya ile yapacağım. Bu altın büyülü elma. Büyülü altın elma çok zayıflı. Bakın bize ne veriyor.
Ateşe dayanıklık. Adamım bana bedava. Neyse. İyi geceler. Oh. Evet. Hemen uyuyoruz. Ah. Yardım eklese. Ah. İki dakika ben. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı, bildirimleri açıp Ay, abone olup like atmayı, bildirimleri açıp bana katılmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Mua!